Evet, selam. İkinci video ile karşınızdayım. Aradan beş on dakika falan geçti. İşte bir tane model aldım. Ee, bir tane silah. Şimdi bu videomuzda enemy scriptini yazacağız. Ee, başka olarak silahın nasıl çalıştığını göstereceğim size. Aynı şekilde bu kadar. Aslında e, şöyle bir şey, silah ne kadar zor olabilir ki diyor, diyor olabilirsiniz ama şöyle bir şey. E, herkesin aklına şöyle bir şey gelmiş olabilir. Brotato'da işte Area iki diye girdiği zaman enemy girdiği anda ona sıksın e, veya işte hareket etsin. Ama öyle olmuyor. Çünkü e, şöyle bir şey ki Area iki diye girmeden Area iki D'nin içinde doğan enemy'ler maalesef e, Area iki D'nin algılanmasına sebep olmuyor. Yani tetiklemiyor. Şimdi kaldıralım. Yeni bir sahne açalım. Karakter body. Ee, buna enemy diyeceğim. Şimdi şöyle adlandıralım enemy diye. Evet. Şimdi aynı şekilde buna da bir tane sprite ekleyeceğim. Texture. Yani buna biraz transform olarak böyle bir kırmızılık ekleyebiliriz. Anca böyle aynı. Evet. Sprite. Şimdi enemy kodu çok kolay. Ee, İlk öncelikle player'a gelip player'dan şöyle bir tane grup olarak player oluşturuyorum. Enemy'ye geliyorum. Aynı şekilde hepsini siliyorum. Ee, var speed üç yüz veya yüz size kalmış. Ee, şimdi şuradan func tree player eşittir get tree, ama gerçi şöyle bir şey, pass player'ı belirlemedik. Bunu unuttuk. Var player eşittir null. Player null'da player eşittir get tree get models in group player. Böyle aldım. Şimdi fizik fonksiyonuna geliyorum. Burada da aynı şekilde eğer player varsa var direction global position direction.
To player. Player'ın global pozisyonuna gidecek. Tabii sadece bir e, player'a herhangi bir pozisyonunu alarak giderse bir sorun çıkarabilir. Şimdi velocity eşittir direction çarpı speed. Burada move and slide komutunu kullanacağım. Evet. Bu kadar. Şimdi world'a geliyorum. Şuradan enemy and others, enemy'yi ekliyorum buraya. Oynayalım bakalım. Global position on base array node. Evet. Hata aldık. Var player. Şöyle yapsak node iki D. O zaman şöyle bir şey yaparsak get first nodes in group, get first node in group. Böyle bir şey yaparsak nasıl olur? Evet. Güzel. Ama hızı çok fazla. elliye düşürelim. Evet. Direkt player'ı takip ediyor. Ama çok da yavaş olmasın. Yani yüz elli iyidir bence. Evet. Böyle geldiği zaman kaçabiliyoruz. Şimdi bize başka ne lazım? Şimdi enemy'yi direkt hallettik. Ama bizim hasar alma ve hasar verme fonksiyonlarına sahip olmamız lazım. Şimdi koduna geliyorum. Buradan var health yüz, yüz diyelim. Artık siz ne dersiniz? Canavardan canavara değişecektir. Yani bu size bağlı. Sizin hayal gücünüze. Evet. Şimdi e, player'a da bir tane health ekleyelim. Ne olsun? yüz. Bu yine karakterden karaktere değişecektir. Burada da biliyorsunuz e, farklı farklı karakterler var ve can barları farklı farklı. Yani birisinin yetmiş sekiz, birinin yüz, birinin iki yüz, birinin elli. Bunları siz ayarlarsınız. Şimdi e, bir tane hitbox eklememiz lazım. Bunu da area iki D ile ekleyeceğiz. Buna hitbox adını veriyorum. Buraya geldim. Collision shape ekleyeceğim şimdi. Bu karakterinizin hitbox'ı. Şimdi karakterim kare olduğu için ben kare bir hitbox ayarlıyorum. Şöyle yaparsak Evet. Böyle yaptığımız zaman daha iyi bir görünüm elde edeceğiz. Tam böyle köşelere geldiği zaman. Şimdi hitbox'ın düğümüne geliyorum. Sinyallere geldim. Body entered. Bir de yani body exit'a gerek yok gerçi. Şimdi enemy'yi gruba ekliyorum. Düğüme geldim. Gruplara bastım. Enemy diyorum buna. Şimdi kaydediyorum bu arada. Şöyle yaptım. If body is in group enemy health eksi eşittir on. Şimdi şöyle bir şey. Collision shape olmazsa body'yi tanımlayamaz. Ama düz hitbox şeklinde değil. Direkt collision shape. Böyle geliyor. Şöyle. Evet. Şuradan bir de bir tane func process delta print health diyelim. Bakalım, deneyelim. doksan, seksen, yetmiş, altmış. Tabii ki şöyle bir şey olması lazım. Var uh, health exit, exit işte false. Health exit eşittir true. Eğer çıkarsa da ne olacak? Şöyle sahneye gidelim. Bu sefer sinyallere geliyorum yine düğümden. Area iki D'nin body entered'dan ziyade body exited. Buradan aynı şekilde ne yapıyorum? Body is in group enemy health exit eşittir false. Prosese geldim. If health exit eşittir, hatta if health exit health eksi eşittir on, await three wait time. Burada timer oluşturuyoruz. Bir saniyede bir. Ya bu size kalmış. Else return health. Evet. Oynuyorum. Çok hızlı yapıyor bu. Evet. Şöyle bir şey.
Ya da şuraya eklesek. Böyle olduğu zaman direkt eksiye gidiyor. O zaman şöyle bir şey yapsak. Ee, şöyle bir timer ekleyelim. Timer'la kontrollerimizi sağlayacağız. Bu da e, health controller. Bunun süresini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bir saniye yapacağım. Timeout fonksiyonu bağladığım zaman şuradan geldim. If health exit health kontrolleri çalıştır diyeceğim. Else health kontrolleri durdur diyeceğim. Evet. Şimdi burada da health eksi eşittir on. Başlatalım. Çalışacak mı? Neden çalışmadı? Bunu auto start yapsak. Auto start yapsak da çalışmıyor. Yok artık. En üstte alsak. Evet. Timer çalışmıyor. Bazen Godot'un targası tutuyor böyle. Çok gereksiz anlarda. Yapacağımız şey şöyle bir şey olacak. Büyük ihtimalle. While true olarak alacağım. Await get three. Yine aynı şekilde create timer, timeout, health eşittir health eksi on, else return health diyeceğim. Aynı şekilde devam ediyorum. Bakalım. Yine aynı şekilde çok fena devam ediyor. Else return health, gerçi yanlış bir kod. Ee, health eşittir health olacak. Böyle eksi bir şekilde Evet, sonsuza kadar gidiyor. Aa, bunu başka bir videoya saklayayım o zaman. Şöyle bir şey yapacağız. Body entered health eksi eşittir on. Evet. Gerçi bu böyle olmayacak. Evet. Böyle şöyle bir şey yapsak. Evet, get three create timer bir timeout. Bunu kopyalarsak acaba ne olur? Prosese kaydedeceğim. Ay gerçi olmaz. Evet. Buna başka bir çözüm buluruz ileride. Şimdi video kaç dakika oldu bu arada? on üç dakika. Şimdi player'ın kendisini yaptık. Şimdi de enemy'nin hitbox'ı var. Yine aynı şekilde area iki D kullanacağım. Hemen buradan collision shape nedir? Hitbox. Buradan geldim. Bunu yaptım. Hitbox aynı şekilde kaplayacak şekilde yapıyorum. Hitbox'tan düğme gelip aynı şekilde sinyallerden ee, bu sefer area enter yapacağım. Çünkü mermi sıkacağım zaman mermi araya girecek. Ee, şimdi burası pas kalsın. Şimdi e, yapacağımız şey bir tane iki boyutlu silah. E, tabii biraz zorlayacak ama anlamanızı istiyorum. E, iki B sahne rifle dedim. Evet, taramalı tüfek biliyorsunuz. Oyunlardan aşina olmuşsunuzdur. Şimdi rifle'a geldim. Buradan rifle'ımı yüklüyorum. Ben önceden bulmuştum. Şu Assault Rifle. Evet. Bu arada proje ayarlarına gelip Texture'dan buradan dokular. Bunu linear'dan nearest'a çekerseniz pikseller daha iyi görünecektir. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, rifle yaptık. Bir de bullet lazım bize. Bullet'te diğer düğüm sprite iki D bullet olarak kaydediyorum.
Böyle geldim. Yine aynı şekilde hiçbir imajım olmadığı için yine Godot'un kendi simgesini kullanacağım. Telif yemeyiz umarım. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Evet. Bullet'imiz bu. Şimdi buna bir tane area iki D ekleyeceğiz. Buna e, ne ismini verelim? Bullet. Mermi ismini verdim. Ve buna bir de collision shape ekliyorum çarpışması için. Böyle ekledim. Yaptım. Evet. Şimdi rifle'a bir tane script ekliyorum. Şimdi geliyorum. İlk önce özellikleri yazıyorum. Birincisi enemy'yi bulacağımız hedef nedir? Var target eşittir null. Bu birincisi. İkincisi silahın menzili range beş yüz olsun. Bu arada çember şeklinde oluyor range. Üçüncüsü mermimiz. Bullet eşittir preload bullet T S. Evet. Şimdi dördüncüsü silahın sıkış hızı. Şuradan float olarak belirliyorum. sıfır nokta dört olsun. Hızlı olsun. Beşincisi var fire timer. Ateş hızı belirleyici. Bu sıfıra sıfır olacak şekilde yapacağız. Sonra sebebini açıklayacağım. beş tane oldu. Altıncısı dönme. Rotato'da biliyorsunuz enemy'ye doğru dönüyor. Var rotation speed float eşittir seksen beş, hatta elli olsun. seksen beş iyidir lan. Evet. Ee, bize başka şey lazım değil. Şimdi geliyorum. Ee, bunları proseste işleyeceğim bu arada. Yani işlevde işleyeceğim. Şimdi ilk öncelikle ne olması lazım? İlk öncelikle aim olması lazım. Target delta. Enemy'leri bir tane gruba alıyorum. Get nodes in group enemy. Evet, şimdi gel. Eğer enemy'ler sıfırsa Döndürsün. Şimdi target eşittir null. Null olarak belirledim. Var. Ama gerçi ha tamam, var distance sonsuza kadar gidebiliyor. For enemy in enemies. Enemy'nin içinde var distance eşittir global position distance to enemy global position. Bu arada var distance most. Bunu değiştirelim bu arada. Çünkü hata verdi gördüğünüz gibi. Şimdi distance'ı belirledik. If distance most distance'dan küçükse başka ne olabilir? Nedir? Most distance eşittir distance. Distance oldu her yer. Target eşittir enemy. Evet. Save diyorum. Şimdi geliyorum. For'un altına if target var. Ha, gerçi şeyi unuttuk. Bakın. Assault rifle'ı koyduk ama neyi unuttuk? Marker iki D. Bu pozisyonu nerede olsun? Böyle bire bir verin. bire bir. Evet. Tam ucu. Şimdi şuradan da bir tane angle var. Muzzle eşittir marker iki D. Şimdi target varsa ne olacak? Var muzzle position eşittir muzzle global position. Şimdi bir de direction'ımız var. Target global pozisyonunu alacak. Muzzle position'dan çıkaracak ve normalize edeceğiz. Biliyorsunuz o önceki videolarımda açıklamıştım. Pisagor teoreminin neden normalize kullandığımızı söylemiştim. Var target angle eşittir direction angle olarak belirliyorum. Şimdi bir de bunun deltasını ayarlayacağız. Rotation speed gösterdim. Bunu bir de delta ile çarpacağız. Çünkü float değer olarak çok işimize yarar ve çok böyle güzel bir görüntü şeması verir. Şimdi global rotation eşittir lerp angle global rotation olarak belirledim.
target angle ve angle delta. Lerp angle'da üç tane fonksiyonu kullanmam lazım. Şimdi geldik direction. Şimdi if direction çarpı x küçüktür sıfır ise assault rifle flip eşittir true. Else assault rifle flip false. Bu daha iyi bir dönme sağlar. Şimdi bir de ne ekleyeceğiz? Şimdi enemy'ye hedef almayı ekledik. Bir de enemy'ye hedef aldıktan sonra sıkmasını ekleyeceğiz. Şimdi geliyorum. Func shoot. Buna da delta ekleyeceğim. If target null değilse, hataları kontrol etmek için bu çok önemli. If target and global position distance to target. Hep global pozisyon eklemeyi unutuyorum. Evet. Bir de küçük eşittir range. Alandan küçükse. Şimdi var bullet eşittir bullet instantiate. Şimdi burada bunu yapmamızın sebebi ne? Burada bullet olarak buradakini instantiate ederek sahneyi or- oradan ayarlıyoruz. Şimdi var muzzle position eşittir nedir? Muzzle global position. Şimdi bir diğerimiz bullet global position eşittir muzzle position. Merminin, ha, gerçi bullet rotation'ı da global rotation'a eşit olacak. Get şuradan get tree get root add child bullet. Evet. Şimdi geldim. Func process delta. Şimdi bunun çalışması için ne yapacağız? Proseste birkaç şeyimiz var. İlk önce aim'e karışmıyorum. Delta olarak kalıyor. Fire timer'ı artı eşittir delta olarak belirliyorum. Eğer ki fire timer fire rate'den büyükse, yani büyük eşitse Ne olacak? Fire timer eşittir sıfır. Shoot delta. Evet. Gördüğünüz gibi muazzam bir şey oldu. Deli eder yani. Şimdi player'a gelip nerede player'ım? Ha. Buradan rifle'ımı ekliyorum. Bakalım çalışacak mı? Çalışmazsa çok üzülürüm. Evet. Çok güzel çalışıyor ama bilin bakalım sorun nedir? Aa, hepiniz düşündüğünüz gibi sorunumuz umarım buldusun, bulmuşsunuzdur. Mermi. Evet. Mermiyi hemen halledelim. Mermiye geliyorum. Script ekliyorum. Bunları siliyorum. Var velocity olarak vector two zero, hatta yok. bire sıfır. X'e bir olsa sağa doğru olacak. sıfırda zaten y ekseni sıfır. Yani merminin çıkacağı nokta. What speed bin beş yüz. Evet. Şimdi bizim yapmamız gereken şey func physics process delta'ya global position'a artı eşittir vel rota, rotation, rotate, pardon, rotation çarpı bir çarpı delta. Evet. İşimiz bu kadardı. Şimdi deniyoruz. Pat pat pat. Gördüğünüz gibi sıkıyor. Bu arada hızı çok düşük ve mermi neden bu kadar büyük? Şöyle yapalım. Bakalım. Oo, çok iyi be. Mermi, bu arada ben Godot P N G kullandığım için çok kötü görünüyor. Siz bunları dizayn ederseniz var ya, çok güzel olur. Gördüğünüz gibi. Şimdi enemy'ye geliyorum. Buradan bullet bullet olarak belirlemiştik zaten.
Health eksi eşittir on. Nedir? If area is in group bullet. Eğer bullet grubundaysa health eksi eşittir on. Şimdi şuraya geliyorum. Print enemy health deyip out olarak yazıyorum. Bakalım. doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk gidiyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Func enemy die if health küçük eşittir sıfırsa player free, direkt sahneden kaldırsın. Yani ölsün. Sıfıra düştüğü zaman bakalım kalkacak mı? Kalkmıyor. Neden? Çünkü Physics Process'te belirlemedik. Evet. Şimdi olacaktır. Büyük ihtimalle oldu. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok sevinirsiniz. Çünkü yüz abone olmaya çalışıyorum ve e, bu yolda yazılımda sizlere az da olsa bir şeyler katmaya çalışıyorum. E, yoruma düşüncelerinizi yazarsanız çok iyi olur. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.